Merhabalar sevgili aslanlar, yükselen aslanlar ve ay burcu aslan olan arkadaşlar. yirmi dokuz Mart'ta güneş tutulması burcunuzu nasıl etkileyecek, bunları paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Evet, yirmi dokuz Mart'ta Koç burcunda gerçekleşecek olan güneş tutulması sevgili aslan burçları için yeni ufuklar açan, hayat görüşlerini değiştiren ve büyük keşiflere yol açan bir dönem başlatıyor olacak. Bu dönemde e, aslında bu tutulma sizin dokuzuncu evinizde gerçekleştiği için aslında yurt dışı bağlantılı işler, akademik konular, hukuk, inanç, uzun yolculuklar ve kişisel gelişim alanlarında büyük değişimlere işaret ediyor olacak. Eğer bir süredir hayatınızda yeni bir yön vermek istiyorsanız, büyük kararlar almak ve zihninizdeki olan kendinizi geliştirmek istiyorsanız bu tutulma sizin için cesur adım atmaya teşvik ediyor olacak. Yeni fikirler ve hayat görüşlerinize değişimler olacak. Bu tutulma fikirlerinizi ve hayatınızı nasıl gördüğünüzü tamamen değiştirebilir. Hayatınıza yeni bir bakış açısı, yeniden şekillendirmek gibi olaylar yaşayabilirsiniz. Hayatınızı değiştirecek kitap, eğitim veya deneyim sizi bambaşka bir insan yapabilir. Eğer uzun süredir belirsizlik yaşıyorsanız bu tutulma size yeni bir vizyon kazandırabilir. Bu süreçte kendi potansiyelinizi kazanma aslında ve keşfetme zamanı olacak. Yurt dışı seyahat ve uzaklarla ilgili konular yine gündemde olacak. Yeni bir ülkeye seyahat edebilir ya da yurt dışında yaşama kararı alabilirsiniz. Uluslararası iş fırsatı veya eğitim fırsatı da karşınıza çıkabilir. Eğer hukuki bir süreciniz varsa bu tutulma yeni gelişmelere yol açabilir, yeni kültürlerle tanışabilir veya farklı insanlarla bağlantılar kurabilirsiniz. Bu tutulma aslında sizi fiziksel ve zihinsel olarak keşiflere çıkarmaya davet ediyor olacak. Akademik ve eğitim hayatınızda yeni başlangıçlar, yeni bir eğitime başlayabilir, üniversite veya yüksek lisans kararı alabilirsiniz. Akademik çalışmalar, tez veya araştırmalar yapıyorsanız önemli bir dönüm noktasına gelebilirsiniz. E, gelebilirsiniz. Eğer öğrenciyseniz eğitim hayatınızla ilgili önemli kararlar verebilirsiniz. Eğer kendinizi geliştirmek istiyorsanız bir alanınız varsa aslında bu tutulma size güçlü bir e, itici güç verecek. Kariyer ve e, yeni fırsatlar kapıda olacak. Bu tutulma kariyerinizde daha büyük e, bir vizyon kazanmanıza yardımcı olurken yurt dışı bağlantılı işler e, fırsatı yakalayabilir. Medya, akademik, yayıncılık ve hukuk e, alanlarında çalışan sevgili aslanlar varsa bunlar da önemli gelişmeler yaşayabilir. Daha fazla insana aslında e, hitap edip daha fazla insana kendinizi gösterebilme ihtimaliniz çok yüksek. Eğer özgürlüğünüzü artıracak ve e, bir iş değişikliği yapmayı düşünüyorsanız bu tutulma tam da sizin için ideal bir zaman olacak sevgili E, aslanlar. Ruhsal ve kişisel büyüme noktası sizler için de tetikleniyor olacak yine. E, kendi kimliğinizde hız kazandıracak, kendi misyonunuzu bulmak için e, spiritüel olarak kendinizi daha güçlü ve bilinçli hissedebileceğiniz yoga, enerji çalışmaları gibi konulara da yönelebilirsiniz. Bu tutulma size hem içsel hem de dışsal keşifler sunacak aslında. E, hukuki konular ve resmi işler konusunda da sizlere e, bayağı güzel etkiler e, ve hızlı gelişmeler yaşatıyor olacak. Aşk hayatınıza baktığımızda doğrudan etkilemiyor aşk hayatınızı ama ilişkiniz varsa partnerinizle birlikte seyahat planları yapabilirsiniz. Uzak mesafeli ilişkiler gündeme gelebilir. Farklı kültürden veya yabancı biriyle romantik bir ilişki yaşayabilirsiniz. Maddi konular ve finansal gelişmelere baktığımızda ise eğer kendi işinizi kurmak veya yatırım yapmak istiyorsanız bu tutulma size büyük bir fırsat sunuyor olacak. Bu süreçte uzun vadeli yatırımlar ve finansal planlamalar için önemli olabilir. Ee, sevgili aslan burçları, bu dönüşüme sizler de aslında yeni fikirler ve hayat görüşündeki değişimlere e, gidiyor olacaksınız. Hayatınızın bakış açısı yeniden şekillenecek ve e, bazı olaylar yaşayacaksınız. Farklı insanlar, farklı durumlar e, yaşayacak, farklı yatırımlar elde edeceksiniz aslında. Tabii ki bu anlatmış olduklarım genel etkiler. Ee, sizlerin haritaları nasıl vaat ediyor, neyi öngörüyor bunları e, anlayıp öğrenebilmek için bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Bu güzel e, güneş tutulması sizlerin hayrına olması dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.